Yepyeni bir videoya daha, yılın son videosuna hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve bana yapabileceğiniz en iyi destek olan kanalıma abone olmayı unutmayın. Kış etkinliğinin devamı dördüncü, işte kış etkinliğinin devam videosu ilerlememi göstereceğim. Bir de dedim yılın son videosu kanalımı kanal yapan o oyun olsun dedim. İyi pizza, iyi pizza güzel pizza olsun isterim. Evet, bir yılı daha bitirdim. Bir hayalim vardı, 1000 abone olmak, o da olmadı zaten. Öyle. Geyik tomurcuğu çiçeği, bunu mu alsam yoksa bunu mu? Bunu alayım ya. Bu kaldı. Buna da biriktiririm. Tamam. Bahçe falan hepsini aldık, tamam. Burada bir kıyafet vardı da durur herhalde. Neyse, hadi bakalım oyuna geçelim. Bu akşamki özel programda en sıcak kış aktivitelerini tartışıyoruz. Sıcak çikolata içmek, kurabiye pişirmek, zencefilli evler yapmak ve pizza yemek. Bir haftadır oyuna full girmişim. İlginç. Alayım. Çok kıpranıyor. İnşallah bana sorun çıkarmaz. Günlük şeyimizi getirdim. Tamam. Ne onun adı be? Nasıl gidiyor evlat? En sevdiğin hayvanlara dağıtmak için daha fazla kalbe mi ihtiyacım var? Kalpte 154 oldu. He, kalbe gelelim. Globalde hepsi birbirine yaklaştı. Heh. Şuna bir kalplerimi vereyim. Tamam. Anne ve küçük kapıyı yakında bir Noel hediyesiyle, tamam. Hepsine verdim. Şimdi elimde 143 kalp var. Bunları dağıtmam lazım. En azlara vereyim diyorum. Ben bunları çok sevdim. Bunlara bir basalım. Zaten görev de var ya. Şöyle bir 50'ye kadar bunlara basacağım. Hadi 70. Hadi 50. Hadi 60 olsun. Sonra bunlara da 10 tane. Şöyle. Kalp toplamama gerek yok yani. Tamam. Sonracığım sen ver görevi de. Neymiş? Bahşiş kazan. Teşekkürler. Dur. Heh, anne ve küçük kapı, tamam. Acaba bütün hediyeleri alınca bir şey mi oluyor? Onu da bilmiyoruz. Heh. Ve saksımızı alıyorum. Aktifleştiriyor. Görevler 41 oldu. 60 olması lazım. Kalpler tamam. Gün. Ben günü bugün oynayayım ya. Günü şöyle kaç yapayım? 30.
En sonda bu kasayı alırım artık. Bu aşağısı da tamamlanacak zaten ucu ucuna. 41 olmuş. Tabi bugün zaten görev tamamlayacağım. Aynen 45 olacak. Aa, bir dakika. Böyle miymiş bu? Çiçekmiş. Sucuklu bir pizza alabilir miyim? Hemen. Ben bunu patlıcan değil. Jelepon mantar. Ay ben bir şey diyecektim ya yeni yılla ilgili, unuttum. Allah. Bu arada beni izlediğiniz için bu yıl, hani ne kadardır izliyorsunuz bilmiyorum ama hepinize teşekkür ederim. Ve gelecek yıl kesin bir şekilde kameralı video çekmeyi düşünüyorum artık. Çünkü sesimden kaynaklı bazen böyle bir yaş sorunu bilmem ne ve saçma sapan yorumlar geldiği için artık çekmem gerekiyor. Geç bile kaldım. Beklediğim sadece bir şey var. 1000 abone olmak değil. Çektiğim odada bir boyanması gerekiyor da onu bekliyorum o yüzden. Gereksiz bilgiler de bugün yani. Bir tane de olsa facecam'li video şart. Ay, geç bile kaldım belki de. Dur dur, bunları toplayalım ya da hepsini bir anda toplarım. Dur dur tamam. Az kalmış zaten. Bir peynirli pizza. Üstüne tamam. Ay dur. Ya. Buyurun. Bu arada katıl üyesi de olabilirsiniz. Öyle sistemimde var. Abone olmak ücretsiz de katıl ücretli. Peynirli. Ya ay he, yarı sucukluymuş sadece, tamam. Bundan sonra da nasıl bir etkinlik gelir bilmiyorum. Acaba ne geldi? Dur bakayım, videodan bakayım. Ay kanalıma bakayım. Bu ara çok değişik etkinlik geliyor işte. Dönemsel neyse genelde o gelir. Soğanlı.
Da da.
Mermer eşyaları getirin ya lütfen.
Patata.
Adeta bir buğday tarlası. Üzerinde de hamsi kaplaması hemen geliyor. Yeni yılın son pizzaları.
Oo. Orta. Geçen sene şeker falan veriyorlardı. Bu sene kalbe çevirdiler. Orta çağda enginar sadece kraliyet ailesi tarafından yenmesi beklenirdi. Bana sorarsanız domates, sarımsak, fesleğen. Hemen geliyor domates, sarımsak. O adam kısa kollu muydu? Evet. Sana galiba update gelmemiş kış. Tatillerin neden beni her zaman suratsız yaptığını bilmiyorum. Diğer herkes çok heyecanlı. Belki de elindeki bütün etlerin üstünde olduğu bir pizza beni neşelendirir. Hemen geliyor, kendini bana salıyorsun. Bütün etler. Buradan hop. Oldu. Go to the. Bu pizza bayağı iyi. Belki de tatiller düşündüğüm kadar kötü değildir. Selam dostum. Gel. <gasps> Yapmadım, unuttum. Aslında ama paraya ihtiyacım var benim. Mahvetmem gereken bir randevu var. Sarımsak. Ya bir sarımsaklı yoğurda bakar yani. Pizza almana gerek bile yok. Ya sarımsaklı yoğurdu bu sarımsak yiyip toplum içine çıkanlar gibi. Ama bunlar yoğurt bilmez ki ah be. Hayatımda hiçbir yemeğe aynen katılıyorum. +1. Bol zeytinli sosisli 3 tane. Geldi geldi. Zeytinli. Bakalım oyun için gelecek sene nasıl geçecek? Bu sene güzeldi çünkü 5. bölüm geldi. Ama bölüm gelmez herhalde ya. Ya da gelir bilmiyorum. Aman onlar ne bilecek? Ananas ve mısırın yeri pizzanın üstüdür. İkisi aynı anda değil sanki ama. Yeşil sos. Hemen. Dur. Ay yarısına koyma be. Üf, ana.
Cem nasıl bardakta mısır istedi ya. Ben açım galiba. Buyurun. Harika. Tam istediğim gibi. Çünkü doğru yerdesin. Küçük kapı biraz utangaç ama bunu senin için aldı. Aldığı bütün kalpleri için çok heyecanlandı. Ya üf, o fişten sıkıldım. Merhaba fırıncı, aman tanrım, o kalpleri gerçekten maksimuma çıkardın. Harika bir iş. Teşekkürler influencer ablam. Bir hayvanın popülerliğini yükseltmeye devam etmek için ekstra kalp kullanmaya devam edebilirsin. En sevdiğin kankalarına ekstra sevgi göstermeyi ihmal etme. Kutlama yok mu? Behlülcüğüm? Okey. Görmedim. Ay, daha gerçekleri var.
No, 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 no. Da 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 da.
Dünya genelinde insanların %50'den fazlası pizzanın bir akşam yemeği olduğuna inanıyor. Ancak siz istediğiniz zaman tadını çıkarabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum.
Da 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 da. Oh, ba ba.
Çocuğu okul çantasıyla çıkarmak kimin fikriydi?
No, no, no.
Tuzlu Denizci. Ya televizyona çıkıp daha gerçekleri sunuyor çocuk. Bari sırt çantasını siliverin, ne olacak? Garip. Dur. Hamsi. Aa, ben etkinlik ne gelir diye bakacaktık videolardan. Dur. Üzüldüm. Yani bir pizza için de üzülmezsin be. Pastırmalı jelepon peynirli pizza. Pizza pas mı ne gelmiş galiba? Videolarda. Ondan sonra bir avatar güncellemesi var. Başka da hiçbir şey yok. Neyse. Amma çok elmasım olmuş. Acaba kıyafetçiyle kanka olursak bir şey verir mi özel ya? Ben buna basacağım. Kişisele de bakayım. Oyna. 67 basmışım buna. En çok kankalara vermişim. Verir. Her şeyle bir omlet istiyordum ama burası pizzacıymış. Bir kahvaltı pizzası lütfen.
Ay, enginar falan toplamam lazım. Aa, bahçeyi açsam ya ben ya. Dur dur, patron çıldırdı. Jambon mu? O detayda boğulma çok. Hadi güle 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 Alicante'ye. Dur. Şimdi bahçemize gidiyoruz. Önce bunları bir topla. Dur. Toplayamadı. Şimdi böyle elmasım varken ben neden gidip almayayım? Dur. Yatakları açayım artık. Üçüncü yatak, dördüncü yatak açık mıydı? Bir dakika, dördüncü yatak açık değil mi? Dördüncü yatak açılmamış mıydı? Ha, burada burada burada. Bunu da açayım. Aç. Aç ya, bir sürü elmasım var, aç. Hasat edilen her 48 bitki için ücretsiz gübre kazan. Bu yeni mi geldi? Ben bunu hiç görmedim. Desem inanır mısınız? Aa, onu hiç görmemiştim. Tohum alalım. Avokado. Kabak. Çok param gidecek. <laughs> Buradan enginar al. Bunları al. Dur bakayım. Tamam, 4 yatağımı da açtım. Oh be. Sıkışmam artık herhalde. 3 tane kabak. 3 tane enginar. Dur, full avokado ekiyorum. Sonra ne hasta bakarız. Hemen geldi 2 tane şefin spesiyeli. Şimdi tavuk. Ananas fesleğen. Ananastı değil mi? Mısır değildi inşallah. Çok para harcamışım. Ananasmış. Aslında ben mısırı daha fazla seviyorum ki. Neden mısır yapmadım? Bunu mısır mı yapsam ya? Bir şey diyeyim mi? Yeni yıl yeni kararlar. Ben bunu mısır yapıyorum. Dur dur geliyor. Nereden de o? Aa, dur dur, misafirimiz var. Bu eğlenceli şehirde gezinmeye bayılıyorum. Ama dükkanını kesinlikle en çok gel ama dükkanın kesinlikle en çok gelmek istediğim yer. Çifte pişmiş zeytinli pizza alabilir miyim lütfen? Geldi. Zeytini. Çifte pişmiş. Hemen basayım.
Bu pizza çok güzel. Bana uçabilirmişim gibi hissettiriyor. Tamam. Sadece bir pizza mı? Evet. Ay ben malzemelerin eksik olup olmadığına bakacaktım. Bunlara da hiç uğraşamam. Canım istemedi. Ama paraya ihtiyacım var. Izgara tavuğunuz ve çıtır pastırmanızın kokusunu aldım ve uuu. Bu değişik pizza. En değişiğinden. Aman. Tavuk, pastırma, enginar. Ya enginar buna ziyan edilmez. Ben boş kalmasın. Elimdeki tohumları ekeyim. Bunlar buraya. Başka kutu yok mu? Dur. Nereden de o buradan. Kutuyu beğenmedim. Poster manyağı yaptım bizi ya. Şu kıyafetçiyi koyacağım ben. Onun da adı kıyafetçi kaldı, unuttum. Aa, bu şey saati neden kalkmış? Onun yerine bir şey gelmiş. Pizza kutusu. Bunu istiyorum. Ökse otu kutu. Hı. Aa, kutu direkt değil. Aa. Neyse. Ay ya yapmıştım da doğru, özenip özenip. Zazo. Ya dalga. Ya promosyon gibi düşün. Çok zarar ettim ya. Saçmaladık. Kızak pilotlarına katılacağım için çok gergindim. Ama sonra kırmızı burunlu bir arkadaş bana atıştırmam için dolma biber verdi ve çok rahatladım. Şimdi canım onu pizzanın üstüne dolma biberle, tamam. Bunu at. Önce zazomları yapayım. Aman. Kutu saçmalığına mahvettim ya. Güzeldi. Işıklarım mı parlıyor yoksa bu pizzanın güzelliğinden gözlerim mi sulanıyor? Evet buyurun. 40.
Oh, ba ba da da.
Dur.
İşte şey olmayacak sadece dolma biber. Bu pizza senin kadar güzel. Hop, kısa bir bahçe ekeyim ve bu senenin son videosunun sonuna gelmiş olalım. Dur, ne ekmişim? Engin Ardır. 3 tane bundan. Fesleğen falan da yok. Aa, burası ne güzelmiş böyle. Bunları almadığım için tabii. Elimde ne varsa ekeyim karışık artık. Normal. Tamam. Bahçeyi de ektim. Burada başka seçenek yok mu? Şunlar mesela. Evet. Bir videonun da kar yağıyor, ne güzel. Bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Evet, benim yeni yıldan tek beklentim 1000 abone olmak diyeceğim ama geçen sene de aynı beklentide bulundum. O yüzden sağlık, mutluluk, huzur klişesiyle bu videoyu kapatıyorum. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.